Merhaba, ben Metin. Kümesimizi size göstermek isterim. Öncelikle kümesimize bakalım. Şu an yem yiyorlar. Bir yandan dinlenmeye geçtiler. Artık yumurta saatleri bitti. Yaklaşık ortalama saat 2-3 dedi mi yumurtalar. Kümesimizi Aralık ayının 28'inde kurduk. Karataş Tavukçuluk'tan Serkan Bey sağ olsunlar çok yardımcı oldular. Günü gününe sözünü verdikleri gibi tavukları gönderdiler. Bir ay bir süre zarfında biz yumurta almaya başladık. Şu an itibariyle tam 2 ay oldu. Bugün ayın 2 Mart. Tam 2 ay oldu. Bu süre içerisinde şu anki verimimiz %90 %93 arasında ve her geçen gün 1, 2, 3, 5 artmaya devam ediyor. Bu süre zarfında yaklaşık 6-7 bilemedi 8 tane kadar tavuğu öldü. Yapacak bir şey yok. Sebebi de ilk geldikleri zamanlar kümese alışamadıkları için uçuşma yapıyorlardı ve birbirlerini ezme gibi durumlar yaşandı. Fakat tabii şu an öyle bir sıkıntımız yok. Artık kümese de alıştılar. Havalar iyi olduğu sürece dışarıda çıkarıyoruz. Bu arada kusura bakmayın, burada bir toz gördüm. Yine kümesimizi gösterelim. Tavuklarımız tinted. Yumurtalarımız small bedenler bitti. Günde yarım koli çıkıyor çıkmıyor. Ortalamamız medium ve medium'un üstü yaklaşık 1800 2 kilo arası yumurta almaktayız. Şu an için verimimizde bir problemimiz yok. Serkan Bey'e de çok teşekkür ederim.